Sevgili Kümesistan dostları, bugünkü sizden gelen videolarımızda Kayseri'den sevgili kardeşimiz İsmail'in ve abisinin kümeslerini ve hayvanlarını inceleyeceğiz arkadaşlar.
Kümesistan.
Bu arada İsmail'in yeni açmış olduğu bir YouTube kanalı var. Kanalın linkini de açıklamalar kısmında veriyorum arkadaşlar. Abone olarak küçük kardeşimize destek verelim. İyi seyirler. Kümesistan kanalımızdan hepinize merhaba. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak bizi takip edebilirsiniz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İsmail Türkmen. Bugün sizlere Kümesistan YouTube kanalına bir video çekiyorum. Kendi kümesimi tanıtacağım. Ben henüz 13 yaşındayım. Öğrenciyim tabii ki. Burada şimdi tavuklarımız var, ördeklerimiz var. Birazdan ördeklerimizi göreceğiz. Kümesimde civcivlerim falan var. Kuluçka makinem var. Daha sonra size hayvanlarımı tanıtayım. Şu görmüş olduğunuz köy horozumuz, şu Türken horozum, mavici horozum. Şunlar köy tavuklarım. Şu mavici. Daha sonra şu Brahma kırması diyeyim. Şu Trabzon gugullüsü. Şu da Trabzon gugullüsü. İkisi eş arkadaşlar. Şu mavici horozum yedek. Daha sonra şunlar köy. Şu beyazlarımız Ligorin. Daha sonra şu da köy horozum. Burada böyle karışık sürümüz var. İçinde sultanlar falan var. Şu da köy horozum arkadaşlar. Şu da Ligorin. Hepsi kendi anaçlarımın yavruları. Sadece köy tavuklarını aldım. Yoksa şu görmüş olduğunuz tavukları falan hep kendim şu beyazlarla horozları kırarak elde ettik. Şurada tavşanlarım var. Görünüyorsa. 4 tane tavşanım var. Şu nipel suluk sistemi. Arkadaşlar altlık olarak ben AirPod kullandım. Daha normalde talaş kullanıyoruz. Talaşımız şimdi bittiği için AirPod vardı. Böyle burada bıldırcınlarım var. Evet, yumurtlar durumdalar. İnşallah bunlara kafes almayı düşünüyorum arkadaşlar. Tavşanlarımız çıkmaya başladı şöyle. Onları da dışarıya çıkaracağız. AirPod yiyorlar arkadaşlar, dikkat ederseniz tavşanlarda. Biz bıldırcınlarımızı dönelim. Arkadaşlar bu beyaz bıldırcınlarımı ben kendim ürettim. Evet, abim şöyle gösteriyor.
Ben yakından göstereceğim şimdilik. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi normalde ben burada erkeklerimiz fazlaydı. Kestik. 8 tane erkek kestik. Yukarıdaki şu görmüş olduğunuz kafesimizde de bıldırcınlarımız vardı. Beyazlar falan orada duruyordu. Daha sonra onları, erkekleri fazlasını kestik. Hepsini buraya indirdik. Normalde günlük iki taraftan 5 tane alıyordum yumurta. Şimdi arttı. 8'e falan yaklaştı. 5 burada var. 3 de orada var. 8. Şu bidonumuzun içinde yokmuş. Burada da bıldırcın var. Bunu koyalım. Şimdi size civcivlerimi göstereyim. Bıldırcın ve normal tavuk civcivimiz var burada. Bu bıldırcınlarıma yem olarak toz yumurta yemi veriyorum. Evet arkadaşlar, bu da sultanım benim. Horozu maalesef arkadaşlar hastalığa yakalanıp öldü. Burada tavuklarımız yumurtluyor. Bunların köy tavuklarımızın sadece yumurtasını kuluçkalık olarak satıyoruz. Yemelik de satıyoruz tabii ki. Şurada görmüş olduğunuz gibi gizli bir bölme yumurtalığımız var. Bu da güzel bir tavuğumuz. Burada yumurtalarımız da var. Daha sonra arkadaşlar bunlar benim civcivlerim. Yumurtasını aldım, çıkarttım. Bıldırcınların daha doğrusu. O zaman bu benim bıldırcınlarım yumurtlamıyordu. O yüzden kendi bıldırcınlarımdan çıkaramadım. Japon var. Şöyle. Daha sonra Jumbo var. Amerikan Jumbo. Bir de burada civcivlerim var, 6 tane. Kendi tavuklarımdan ürettim. O zaman biriktirmeye başlayacağız. Daha sonra Sivas'a şimdilik 10 koli yumurta göndereceğiz. Köy tavuk yumurtası. Daha sonra aha vallahi da yumurtlamış. Evet, şuradan hemen yumurtamızı alalım arkadaşlar. Ben yumurtlamadı diye biliyordum. Ama yumurtlamış. Folluğa yumurtlamamış. Bunu da daha yeni yumurtlamış. Evet. Burada suları var arkadaşlar. Horozumuz ötelekler durumda. Daha sonra tavşanlarım var demiştim. Şimdi tavuklarımızın yanına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz erkek tavşanım benim. Bunun bir de dişisi var. O iki tane beyazla bir tane de kahverengi var. 4 tane, 2 yavru, 2 anaç. Şu görmüş olduğunuz. Arkadaşlar bu herhalde denizli kırması. Çok normal horozlarımızdan daha uzun ötüyor.
Ötse de duysak var arkadaşlar. Küçük olduğundan fazla hiç kimse bulaşamıyor. Dayağını yiyip gidiyor. Ama evet arkadaşlar, daha yeni sesi duydunuz. Şu horozumuz öttü. Biz konuşmamızdan belki duymamış olabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi burada ördek ve kaz sürümüz. Yani fazla değil ama idare ediyoruz. Yani fazlalaştıracağız. Kümesten Faruk abimden aldığım yumurtalar şimdilik makinemizde. 50 adet yumurta getirttirdim. Ve onları çıkım makinemizde bekliyorlar. Herhalde bir 15 günü kaldı. Her gün havalandırıp fısfısını sıkıyorum. Daha sonra şurada bir tane aynı Faruk abimin ördeği gibi bir ördeğimiz var. Dişi. İki tane erkek. Kaç tane dişiydi? Hatta şu bir tanesi de yavru erkeğimiz. Şu da yavru erkek. Evet, geri kalanı dişi. Şurada da en alttaki erkek kazımız. Şu da üstteki üçü de dişisi. Bunlar yerli kaz arkadaşlar. Irkına gelecek olursak. Daha sonra bunlar arkadaşlar yumurtluyorlar 10-13 tane. Daha sonra kuluçkaya yatırıyorlar. Erkeklerini ayırmazsanız civcivleri öldürüyor. Yumurtaları kırıyor. Civcivler çıktığı zaman civcivleri öldürüyor. Yumurtladığı zaman da yumurtayı kırma gibi olaylar olabiliyor. Kazlar da çıktıktan sonra ağızlarını sütle açarsınız. Bir hafta süt verirsiniz. Daha sonra annelerinden alacağız tabii ki. Çünkü ilk bir haftası kazların çok önemlidir. Daha sonra sütle açtıktan sonra bir hafta sonra annesi alırsa annesinin altına koyuyorsunuz. Daha sonra öyle öyle devam ediyor. Ben yerli kaz almanızı tercih ederim. Kendisi çünkü kendi civcivini büyütüyor. Evet, ördeklere gelecek olursak, ördekler beslemesi en kolay hayvanlardan birisi. Önüne ne verirseniz yiyor zaten. Önüne ne verirseniz yiyor. Ekmek, yeşillik, her türlü. Arpa veriyoruz, buğday veriyoruz, ekmek, yeşillik, bunları veriyoruz. Ördeklerimizin havuzunda yüzmelerini çekeceğiz size. Bir aydır bu havuz dolmuyor. Bu havuzu doldurduk şimdi. Sizler için görüntü almak için. Şimdi arkadaşlar su açmamızın bir nedeni de burada hayvanlar kuru yerde eşleşiyorlardı. Şu ördeğimiz, dışarıdaki ördeğimiz eşliyordu dışarıda. Kazımız da dışarıda eşliyordu. O yüzden evet arkadaşlar.
Şöyle çekelim. Suyumuz da bir yandan dolmaya devam ediyor. Biz fazla beklemeyelim diye hemen soktuk. Abi biraz yeşillik getir.
Evet sevgili Kümesistan dostlarımız, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza hala abone olmadıysanız mutlaka abone olun. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Merak ettiğiniz konular hakkında videoma yorum atarak sorularınızı bana iletebilirsiniz. Mutlu kalın, hayvan sevgisiyle kalın, hoşça kalın.
Bir videonun daha sonuna geldik. Kümesistan kanalına abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler.
Kümesistan.